Merhaba arkadaşlar. Bugün ceza oyunu oynuyoruz. Kutuların içinde cezalar var. Kim neyi çekerse onu yapmak zorunda.
Evet.
Başlayalım. Küçükten başlayalım. Bakalım ne çıkacak. Aç bakalım.
Bakalım ne çıktı.
Çok heyecanlıyım. Ne çıkacak? Hepsini yapacaksınız tamam mı? Mızıklamak yok. Bakayım. Gözlerini şaşı yap. Gözlerini şaşı yap hayal. Hayır kamera doğru yap bakayım. Gözlerini şaşı yap. Bak böyle burnuna bakacaksın böyle. <laughs> Hira sende sıra.
Arkadaşlar ben, biz ben böyle.
Hira'da ne çıktı? Saçını çek. Saçını çek. Sert çekeceksin tamam mı? Sıra bende. Çok kötü cezalar var. Size çok iyileri çıktı bence çocuklar. Şimdi bende. Bismillah. Alnına köle yazdır. <laughs> Ay hayır ya. Tamam kocaman köle yazacağız tamam mı?
Hadi.
Şimdi kameraya doğru yazalım.
Hayır yazıyor. Anne bu benimki.
Köle. Köle. Köle.
Böyle gezmeyeceğim değil mi? Gezeceğim mi?
Gezeceksin.
Ciddi misiniz?
Evet. Şaka şaka gezmeyeceksin.
Gezebilirim. Hadi bakalım sıra hayalde.
Bana şiş. Bakalım ne çıktı.
Ama ama ama.
Bakabilir miyim? Aa dans et. Dans et hayal. Zaten en sevdiği şey. Sıra Hira'da. Daha kötü şeyler var. Bakalım kime ne çıkacak. Bana köle çıktı. Bakalım. Camdan ben deliyim diye bağır.
Tamam yaparım.
<laughs> Bekle. Çık geç hadi. Gel.
Ne diyeceğim?
Ben deliyim.
Çocuklar var.
Bana ne? Bağır.
Ben deliyim.
Gel. Ay. Çok... Ay, Hira bir daha parka gidemeyecek.
Hayal duran dedim sıra.
Tamam hadi Hira, hayalde olsun. Zaten cezalı bana gelmesin.
Ne çıktı?
<coughs> Bakayım aşkım.
Dur. O kadar açıldı.
Bakalım.
Ne çıktı?
Bu sana çıkmasın. Kafandan aşağı su dök. Kafandan aşağı su dök. <laughs> Kesin hayal bunda mızıklayacak. Hazır mısın? <laughs> Hadi bak bana köle yazmak çıktı. Buna camdan bağırmak çıktı. Kötü şeyler çıktı. Sana da su çıktı. Hadi bakalım su balığı. Dök bakalım.
Hadi hadi.
Kafan, kafandan yukarıdan. Yukarıdan. <laughs> Hadi dök.
Dökemem. Ama anne bacağım ıslanıyor.
Dökersin. Dur ben orayı örteyim. Bekle bekle. Havlu getireceğim sana bekle.
Hayır lan su çıktı. Arkadaşlar su aldım su çıktı. Farkında mısınız?
Ama nasıl ben deliyim diye bağırdım.
Evet ya çok kötü.
Ben deliyim.
Hadi hayal mızıklamak yok. Dök bakalım. Yok. <laughs> Kafana kafana. <laughs> Yukarıdan. Yukarıdan dök. Dök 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 dök. <laughs> Hepsini bitireceksin.
Dök, dök hadi, dök.
Dök. Yukarıdan, yukarıdan ha. Dök şimdi. Dök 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 dök. <laughs> Bakayım sana. Oy kıyamam.
Olsun bir şey olmaz hayat
Senin nedir? Hava sıcak zaten.
Evet.
Tamam. Şimdi sıra sıra bende. Hayaller yeri su oldu. Son üç tane kaldı tamam mı? Hayır ya. Eşek sesi çıkar nedir? Rezil olacağım ya. Hep bana öyle şeyler. Köle, eşek.
Hadi ben nasıl camda deliyim diye bağırdım. Sen de eşek şey- sesi çıkartacaksın.
İyi ki o bana çıkmadı. Vallahi siteye bir daha çıkamazdım.
Anne bir daha dikin.
Eşek sesi çıkaracağım. Durun. Konsantre oluyorum. <clears throat> A, i, <laughs> A, e.
Şimdi sıra bende. Umarım kötü bir şey değil.
Bu cezaları kim yazdı ya?
Sen.
Bakalım. Aa şarkı söyle. Söyle.
Sen benim üzümün kekim. Ben sensiz ne de gideyim. Anne.
Tamam bir tane kaldı. Çok güzel söyledin. Aferin. Ondan sen çekeceksin.
E ben? Bir şey olmaz.
O Hira'nındı.
Bakalım ne çıktı.
Bakayım. Kendine tokat at. Bunu sen kaşındın. Tokat at kendine.
Hadi.
<laughs> Tokat. Tamam yeter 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 yeter.
Bir şey daha gelmedi.
Allah.